Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde gül çöreği yapacağım.
Emriye Hanım, şimdiki işlemimiz nedir?
Şimdiki işlemimizde yoğurmaya başlayacağım Ahmet. Burada bir buçuk bardak ölçülü e, suyumuz var.
Emriye Hanım,
Bismillahirrahmanirrahim.
Emriye Hanım durun, size bir sorum var. Ee, ben yorumlarda şey gördüm, kahvaltılık serisi ne zaman gelecek diye. Siz ne zaman getireceksiniz? Millet soruyor da.
Daha şimdi bir şey diyemem. Allah büyüktür yani.
Az ara ara verelim. Her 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 haftada kahvaltılık yani.
Tabii. Tabii. Aha, ara verelim Ahmet. Şimdi burada da bir on gram ınstant mayamız var. Burada da bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada da bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Burada da bir çay bardağı yağımız var, zeytinyağı. Şimdi bunları bir güzel karıştıralım. Şimdi bunları bir güzel karıştıralım.
Arkadaşlar bu işte çok para var zannediyorsunuz ama neredeyse hiç yok. Biz iki aydır para falan almıyoruz değil mi Emriye Hanım? Değil mi Emriye?
Alırız, alırız. Evet, almıyoruz.
Neden Emriye Hanım?
Ne bileyim artık o izlenecek ki para alasın. İzlenmedikten sonra para olmuyor işte. Herkes izleyecek. Hepimiz, o seni izleyecek. Sen onu gidip izleyeceksin ki e, para alasın yani. İzlenmedikten sonra kimse para alamaz.
Bence bizim kalitemiz düştü Emriye Hanım.
Düşmez düşmez. Burada da dört bardak unumuz var. Kontrolü ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Eski kalitemiz yok Emriye Hanım. Neden biliyor musunuz?
Ellerimi, heh.
Eskiden çok aşırı doğaldık. Aşırı ama aşırı doğaldık. Şimdi
Ellerimi önceden yıkamıştım sevgili takipçilerim.
eskiden çok doğaldık. Şimdi doğallık kaybettik, doğallığımızı falan.
Nasıl gene aynı, aynı konuşuyorum, aynı yapıyorum.
Ama eskiden nasıldı biliyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Eskiden evin içinde çok güzel videolar geliyordu evin içinde. Onlar çok izleniyordu. Şimdi mutfağa geçince bence düşmeye başladı. Sizce Emriye Hanım?
Onca, onca değil abi. İzlemiyorlar da ondan, onca değil. Onunla ne ilgisi var?
Bence çok ilgisi var babaanne.
Ee,
Vlog.
ha?
Emriye Hanım, vlog çekeceğiz mi?
Efendim.
Yaz da geldi.
Vlog hani bir yere gideceksin ki vlog çekersin abi.
Adaya giderken vlog çekecekmişiz.
He, adaya giderken çekeriz.
Emriye Hanım, vlogda bol yemek yiyeceğiz değil mi?
Efendim. Sen hep yemek düşün Ahmet. Yemeği düşün sen hep.
<laughs> Arkadaşlar ben ayranı çok seviyorum babaanne. Sen çok seviyor musun? Ben çok seviyorum ben.
Herkes seviyor ayranı.
Emriye Hanım, Deniz'i İlmi ablam taşıyacak mı?
Hı hı.
<laughs> Durduralım Emre.
Durduramıyorum.
Emriye Hanım, Hanım, Hanım.
Tamam, uzatma.
Şimdiki işlemimiz nedir?
Şimdiki işlemimizde ham, hamurumuzu şeye alıyorum.
<laughs>
Masamızın üzerine güzelce bir bunu hazırlıyorum.
Hazırlamak nedir?
Yani böyle güzelce yoğuralım.
Emriye Hanım, Mücahit Hoca'ya ne oldu?
Biz hasıl diyoruz, ne bileyim. Mücahit Hoca'yı ne bileyim ben ya.
Babaanne onu attılar mı kanaldan hiç? <laughs> Aha. Arkadaşlar videoya basıldık. Arda Bey geldi. Yakınlaştırayım lezzeti. Ama yere gitti, bir yerlere gitti.
<laughs> Arda masanın altına girdi.
Aa, kolaya saldırıyor galiba. Nereye gitti? Ne oğlum, tripodu düşüreceksin. Babaanne tripodu düşeceksin.
Arda.
Ya, durduralım mı Emre?
Dur, şimdi hamurumuzu mayalamaya bırakıyorum.
Anne çık oradan.
Şimdi burada mayalansın. E, zaten sıcaktır, tamam, soğuk olsa bir saate mayalanır da. Yarım saat veyahut kırk beş dakikada mayalanır hamurumuz. Şimdi bunun üzerini örtüyorum, mayalamaya bırakıyorum sevgili takipçilerim.
Durduralım mı Emre Hanım?
Durdur Ahmet.
Emriye Hanım, Mücahit Hoca'nın mutfağına hoş geldik.
Ahmet Mücahit Hoca ne demek ya?
<laughs>
Allah Allah. Şimdi hamurumuz eşkin mayalanmadı.
Mücahit
Biz e, iç malzemesini hazırlayalım.
Mücahit Hoca yoruma yazabilirsin. Yorum yaz. Muhteşem yemek olsun.
Ahmet bak, verasıya karasıya söyleme Ahmet.
<laughs> Ya babaanne ne var bunda ya?
Ya ne ben onu bunu söyleyeceğim ya.
Ne izlenme gelir, izlenme.
Burada da iki tatlı kaşığı kekikimiz var.
Ne yapıyoruz Emre Hanım?
Burada da üç diş sarımsağımız var.
Emre Hanım ne yapıyoruz?
Şimdi iç malzemesini yapıyoruz. Burada da iki kaşık e, sıvı yağımız var. Bunu da buraya tökelim.
Babaanne kaç senedir bu işi yapıyoruz biz?
Bir buçuk sene, iki sene oldu.
Bayağıdır da yorulduk bu işi yapayım.
Bir buçuk sene. Neye yorulacağım?
Ben aşırı yoruldum.
Hayır, ben yorulmamışım.
Para da gelmiyor ya.
Sen de para yemek, para yemek.
<laughs> Durduralım mı Emre?
Durdur Ahmet. Karışımımız da böyle oldu sevgili takipçilerim. Karışımımız böyle. Şimdi bu bekleyecek, hamurumuz mayalanana kadar dursun burada bu. Tamam.
Emriye Hanım, şimdiki işlemimiz nedir?
Şimdiki işlemimizde hamurumuz mayalandı. Ahmet soframızın üzerine alacağım. Tavasını alacağım. Ondan sonra burada azıcık un sepeceğim. Ondan sonra bunu yapacağım çöreğimizi yani.
Emriye Hanım!
Gül çöreği.
Emriye Hanım! Hani dün yayın gelecekti?
Mayayı.
Canlı yayın.
Ben canlı yayın yapmam, sen beni yarı koyuyorsun Ahmet. Hayır.
Diyorsun yayınıma Mücahit Hoca gelirse. <laughs>
Biraz Mücahit'in sabahına gıybetini etme ya. Mücahit. Ne yapacağım Mücahit'i ben?
Seni çok seviyorum.
Ha.
Acıktık mı?
Ya dedi acıktık mı ya?
Babaanne acıktık mı diyor.
Ne acıkacağım Ahmet?
Ya babaanne sen deli misin, acıkılmaz mı?
Ha.
Anne sen de git yemek yap. Ben ayran alıp geleceğim şimdi. Emriye Hanım, kızartma yok mu?
Kızartma yok. Her gün kızartma olmaz Ahmet. Her gün ne kızartma kızartma kızartma.
Anne sen yaparsın. Emriye Hanım.
O yuvarlak tepsi.
Emriye Hanım. Web eğitim. Babaanne. Emriye Hanım ve web eğitimi niye izlemiyoruz artık?
Efendim. Sinirletme insanı.
Niye izlemiyoruz web eğitimi?
E, izle, ben nereden izleyeceğim? Sen kendin izle.
YouTube'a yaz çıkar Emriye Hanım.
Ben beceremiyorum yazmasını.
Anne şeyi açacağız mı işte? Açacağız mı? Babaanne.
Efendim.
Klimayı açacağız değil mi?
Klima?
Klima var ya.
E, tabii klima şimdi sabahtır, serindir. E, öğlene yakın tabii ki açarım.
Yani arkadaşlar domuz sürüsü olunca domuz sürüleri var bu evlerde. Domuz sürüsü şeklinde geliyorlar. Böyle altı yedi tane geliyorlar değil mi Emre?
Ahmet sen bak domuzu momuzu katma işin içine. Beni sinir etme. Allah Allah. Nedir domuz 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 domuz?
Durduralım Emre.
Durdu. Şimdi stres kağıdıyla örtüyorum üzerini. on on beş dakika kadar bekleteceğim sevgili takipçilerimiz.
Şimdi ne yapıyoruz anne?
Şimdi hamurlarımız kabardı, bezelerimiz. Yapacağım şimdi. Çok da güzel, pürüzsüz bir hamur oldu ya. Çok güzel oldu. Bu da burada dursun.
Sadece iki tane bezeden çörek yapıyor anne.
Onun ismi de gül çöreği.
Bu benim oğlum.
Ahmet yine kaçtı değil mi anne?
Ahmet kaçıyor.
Ahmet'e zor yaptırıyoruz, çekim falan yapmıyor, kaçıyor.
Şimdiki işlemimiz
Oğlum bir adam gibi çek, adam gibi ya.
<laughs> Arkadaşlar, Emriye Hanım'ı sinir etmek çok güzel bir şeydir.
Şimdi biraz eliyle açıyorum.
Siz de yorumlarda sinir edin.
Ondan sonra merdanayla açacağım.
Deyin ki yorumlarda, ıy bu ne biçim yemek.
Ahmet.
Arkadaşlar sinir ediyoruz Emriye Hanım'a. Emriye Hanım siz usta mısınız?
Usta sensin, ben usta değilim.
Gördün mü bak nasıl biliyor kimin usta olduğunu. Gülme sen anne. Anne. Yoğurt da kat, yoğurt da kat. Tost da yap bol kaşık. Ya anne sen yapsın.
Durdur Ahmet.
Durduralım mı?
Durdur. Şimdi şöyle bir çekiştirelim. Kare halına getirelim. Ondan sonra karışımımızı sürelim. Şimdi karışımımızı hazırladığım karışımı spatula ile sürelim. Şöyle hafifçe sürelim. Sürelim. Hem tadında hem lezzetinde çok güzel olacak. Çok çok. Şimdi her tarafına sürdüm. Boş taraf, boş bir yanı kalmadı. Ondan sonra düreceğim bunu ben. Şöyle düreceğim.
Annem çöreğimizi yapıyor.
Na bunu sık saracağım, na da e, gevşek saracağım. Güzelce ne saracağım. Şimdi bunu bıçakla kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Ortadan.
Ortadan. Şimdi böyle yapıyoruz sevgili takipçilerim. Böyle çekiştirerek yapıyoruz.
Örek halinde yapıyoruz değil mi?
Evet, börek haline getiriyoruz. Masamız yumuşak, şey, hava sıcak, masa naylon.
Yapışıyor değil mi?
Evet.
Yine de çok güzel oluyor. Herkes denesin, kolay.
Şimdi böyle duruyorum sevgili takipçilerim.
Yakın çekim al.
İşte, işte çöreğimiz çok güzel oldu anne.
İşte böyle oldu. Tepsimizin içine koyalım.
Ellerine sağlık. Birinciyi yaptık. Sonra ikinciyi yapacağız değil mi anne?
İşte böyle oldu sevgili takipçilerim.
İşte o gül çöreğim.
Gül çöreğimiz.
Çok güzel, ellerine sağlık anne.
İkincisini de aynı öyle sürüyorum sevgili takipçilerim.
İkinci çöreğimiz zaten iki e, çöreklik yaptık değil mi anne hamurumuz?
Aha, iki beze.
İki bezelik işte. Sonra zaten gösteririz.
Sıcak hava sıcak, hamurlar da eriyor. Şimdi ikincisini de yaptım sevgili takipçilerim. Böyle oldu. Şimdi bu da on dakika mayalansın. Ondan sonra fırına vereceğim sevgili takipçilerim.
Emriye Hanım, şimdiki işlemimiz nedir?
Şimdiki işlemimizde yumurtamızı sürüyorum üzerine. Önceden yağlamıştım tepsimizi de. Şimdi yumurta sürüyorum üzerine. Fırınımız ısındı. Fırınımıza vereceğim.
Fırına mı vereceğiz Emriye Hanım?
Ha, çok da kabardı, hava sıcak ya. Hava çok sıcak.
Aynen öyle Emriye Hanım. Yanıyoruz.
Hafif hafif sürelim üzerine. Söndürmeyelim. Havasını söndürmeyelim. Durdur Ahmet.
Durduralım mı?
Durdur.
Emriye Hanım, e, bu neydi bunun ismi?
Gül çöreği.
Bu gül çöreği neden böyle güzel kokuyor?
Çok güzel bu sarımsaklı, kekikli, sade yağ yani sarı yağ.
Anne şeyi azıcık tadına bak. Anne çok az tadına baksana bir şey yok.
Ondan kokuyor. Sevgili takipçilerim, bunun şeylerini de ben videomun altına yazarım. Oradan bakabilirsiniz tarifini, oradan bakabilirsiniz.
Tarifini yazacağız. Babaanne gerçekten çok güzel kokuyor Emriye Hanım.
Oradan da tabii oradan da faydalanabilirsiniz sevgili takipçilerim.
Tadı nasıl Emriye Hanım?
Tadı da çok güzeldir. Bir şöyle yakından çekeyim.
Muhteşem mi Emriye Hanım?
Çok muhteşem oldu sevgili takipçilerim. Şöyle yakından bakabilirsiniz.
Bir altını da gösterelim anne istersen.
Altı da çok güzel oldu. Sıcak da ondan tutamıyorum.
Güzel.
Çok güzel oldu. Çok muhteşem oldu.
Arkadaşlar şu an var ya o kadar güzel kokuyor ki yani. Kokusunu bile yiyebilirsiniz. O kadar güzel.
Sevgili takipçilerim, çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Yani tadında, lezzetinde her şeysi çok mükemmel oldu yani. Mükel, mükellem bir e,
Mükemmel.
Mükemmel.
<laughs> Mükemmel.
Mükemmel.
<coughs> mükellem <laughs> ancak <laughs> unuttum, ancak öyle
Muhteşem.
Mükemmel.
dedim, ne yapalım. Mükemmel yani, çok güzel oldu.
Mükemmel.
Çok da lezzetli oldu.
Durduralım mı Emre?
Ee, bir daha kıralım bakalım.
Abone olup like atmayı unutmuyoruz değil mi?
Abone olmayı, like atmayı da unutmayın, izlemeyin.
Bir de içini gösterin Emre.
Tamam, içini de gösterelim. Şimdi sıcak olduğu için fazla kaldıramıyorum.
Bıçakla keseyim.
Şöyle çok,
Ay anne şunun
Oo,
çok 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 lezzetli lezzetli
azıcık tadına baksana.
çok güzel bir koku var anne.
güzel. Çok sarımsaklı güzel kokuyor tabii bak.
Evet.
Kekik harika.
Çok sıcak, çok.
Biz erken yaptık yani kahvaltı edeceğiz aslında bununla.
Evet, çok güzel oldu.
Poğaçamızla. Çünkü sıcak malzeme.
Çok da lezzetli oldu, çok da tadında oldu, çok da muhteşem oldu.
Durduralım mı?
Muhteşem, muhteşem sevgili takipçilerim. Abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi, like atmayı da unutmayın. Hadi hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.
Hadi iyi günler.